Birinci acemi testimize ilk soruya baktığımızda dört karakter bakımından heterozigot ki bizim için bu önemli. dört karakter bakımından homozigot genotipli bir canlı kendileştiriyor. Biz bir karakter bakımından heterozigot bir bireyi kendileştirdiğimiz zaman neler oluyordu bakalım? Büyük A büyük A bireyler oluşuyordu. Büyük A küçük A iki tane ve küçük A küçük A bireyler oluşuyordu. E dolayısıyla baktığımızda genotip açısından üç çeşit genotip oluştuğu görülmekte. Büyük A büyük A'lar, büyük A küçük A'lar ve küçük A küçük A'lar. dört tane heterozigot olduğunu düşünürsem o zaman dört tane üçü yan yana çarparım. Yani seksen bir çeşit genotip elde etmiş olurum. Bu durumda genotipin seksen bir olması gerekiyor. Peki bakalım fenotip açısından. Fenotiplere baktığımızda fenotip açısından gördüğünüz gibi e, büyük A özelliğini taşıyanlar ve bir de küçük A özelliğini taşıyanlar. Yani iki çeşit oluşmuş. O zaman bir heterozigottan iki ise dört tane heterozigot olduğunu söylediğine göre soruda o zaman on altı çeşit olmalı. O da bize D şıkkındaki sonuca götürmekte. on altı çeşit fenotip oluşmuş olur. İkinci soruda genotipli bireyin çaprazlanmasından kaç çeşit fenotip oluşur diye sorulmuş. A sıfır B sıfır çaprazlamasından A B olabilir, A sıfır olur, B sıfır olur ve sıfır sıfır olur. Yani dört çeşit gamet şey, e, fenotip oluşmuş oldu. E, M N'lere baktığımızda M M olabilir, M N olabilir, N N olabilir. üç çeşit oluştu. E, büyük R küçük R, büyük R küçük R çaprazlamasından büyük R büyük R olabilir, büyük R küçük R olabilir, küçük R küçük R olabilir. üç çeşit oluştu. O zaman dört çarpı üç çarpı üçten yirmi dört çeşit e, fenotip oluşmuş olur. Üçüncü soruya baktığımızda en fazla kaç çeşit gamet oluşturma ihtimali vardır denilmiş. Normalde baktığımızda buradan iki çeşit gamet oluşması beklenir ama e, crossing over ihtimaline bağlı genler olduğundan dolayı düşünürsek iki üzeri n formülünden e, buradaki melezleri dikkate alarak iki üzeri üç yani sekiz çeşit e, heterozigotlardan kaynaklı crossing over'a bağlı olarak çeşitlilik olması söz konusu olur. Dördüncü soruda gelişmiş bir hayvan olan iki numaralı bireyin kopyalanmasıyla üç numaralı birey elde edilmiş. üç numaralı bireyin ürettiği sperm ile aynı türden hayvan olan bir numaralı bireyin yumurtası döllenmiş ve dört numaralı birey elde edilmiş. Bu olayla ilgili yanlış olan açıklama sorulmakta. iki ve üç numaralı bireylerin fenotip farklılığı çevresel faktörlerden kaynaklanır. Doğrudur. Bunların genotipi aynı çünkü birbirinin kopyası olacaklar. E, farklılık varsa fenotiplerinde çevreden kaynaklanır. bir, iki ve dört numaralı bireylerin genotipleri birbirlerinden farklıdır denilmiş. bir numaralı birey Daha sonra iki numaralı birey baktığımızda zaten farklı bireyler. dört numaralı birey de yumurta sperm oluşup döllenme sonucu oluştuğuna göre bunların yavruları, bu da genetik açıdan bunlardan farklıdır. Yani doğru olmuş olur. Üçüncüye baktığımızda üç numaralı bireyde gerçekleşen mutasyon kesinlikle dört numaralı bireye aktarılır denilmiş. üç numaralı bireyin vücut hücrelerinde bir mutasyon olmuşsa bunun aktarılması söz konusu değildir. Ancak üreme hücrelerinde bir mutasyon söz konusu olmuşsa o zaman aktarımı gerçekleşir. Dolayısıyla e, kesinlikle ibaresi burada yanlış olmuş olur. Dolayısıyla yanlış olan açıklama yalnız üç C şıkkı olur. Beşinci soruda iki farklı karakterden biri dört, diğeri beş genle belirlendiğine göre iki karaktere ait kaç çeşit genotip gözlenir denmiş. Burada uyguladığımız formülü hatırlarsanız n çarpı n artı bir bölü iki tane e, genotip oluştu. Dolayısıyla dört karakter söz konusuysa dört çarpı beş çarpı bölü iki. Bu da on yapar. Aynı işlemi ikinci karakter için, yani beş e, genle kontrol eden için yapılırsa beş çarpı altı bölü ikiden otuz bölü iki on beş yapar. Dolayısıyla on birinden on beş birinden çeşit söz konusu olduğuna göre toplamda on çarpı on beş eşittir yüz elli çeşit e, genotip oluşması gözlenir diyebiliriz. Altıncı soruda bir canlı iki farklı özellik kalıtımından sorumlu olan genler bağlıdır. Bu genler kromozom haritası üzerinde gösterildiği gibidir. Bu canlının bu özellik bakımından çekinik fenotipli bir canlı ile çaprazlanmasından genotipli bireyler oluşmaktadır. Buna göre bu genotipli bireylerden hangilerinin daha az oranda oluşması beklenir denilmiş. Şimdi baktığımızda e, bireyin oluşturabileceği iki gamet var. Büyük D ve küçük D. Ve bu karakterce çekinik bireylerle çaprazlandığı zaman yarısı bundan büyük D E yanına küçük D E gelecek. Ya da yarısı da bundan büyük D E küçük D E gelecek yanına. Dolayısıyla da e, bu açıdan baktığımız zaman e, ikisi de büyük D, ikisi de küçük D olan bireylerin olma ihtimali daha yüksektir. E, çok oranda olması beklenir bunlardan. E, aynı şekilde bir büyük bir küçük olandan çok oranda olması beklenir. Ama bakın diğer iki gametlere, iki ve üç numarada verilen gametlere, bunlarsa crossing over sonucu oluşabilecek gametlerdir. Crossing over yüzdesi daha düşük olacağından dolayı bu gametlerin oluşmasıyla bu bireylerin oluşması ihtimali her zaman daha düşük olacaktır normal bireylere oranla. Bu yüzden de doğru cevap crossing over'la meydana gelen gametlerden oluşmuş bireyler oldukları için, beklenmedik normalde oluşmayan bireyler oldukları için iki ve üç nolu e, bireylerin oluşma oranı en düşük olmalıdır. Yedinci soruda iki aileye ait soy ağaçları gösterilmiş. Soy ağaçları ile ilgili kesinlikle doğru olan istenmekte. Yalnız dikkat edelim. bir ve iki nolu e, bireylerin boy uzunlukları aynıdır denilmiş. Aynı olabilir de olmayabilir de. Çevrenin etkisi burada devreye girer. Her ne kadar bunlar tek yumurta ikizi olsalar da E, büyümeleri, beslenmeleri, çevreye ait faktörler e, bunların boy uzunluklarının farklı olmasına neden olabilir. Kesinlikle diyemeyiz. üç ve dört numaralı bireylerin fenotip farklılığı çevreye bağlıdır denilmiş. üç ve dört numaralı bireylere baktığımızda bunların tek yumurta ikizi olduğu görülmekte. Genetik bilgileri aynı olduğuna göre fenotiplerinde farklılık varsa çevreden kaynaklanmadır, kaynaklanmaktadır ibaresi kesinlikle doğrudur. beş ve altı numaralı bireylerin babalarından aldıkları genlerin tümü aynıdır denilmiş. beş ve altı numaralı bireylerin baktığımızda e, babalarından aldıkları genler e, denilmiş. Hmm, beş ve altı numara, beşin babası iki, altı numaranın babası bir. Bunlar tek yumurta ikizi ama aldıkları genlerin tamamen aynı olması mümkün olmaz. Çünkü babalarında mayoz bölünme sonucu e, crossing over ya da benzeri olaylarla çeşitlilik sağlanmış olabilir. Dolayısıyla da aynı genleri almıştır kesin diyemeyiz. altı numaralı bireyin anne ve babasından aldığı gen sayıları aynıdır denilmiş. E, altı numaralı bireye baktığımızda e, anne ve babalarından aldıkları e, gen sayıları aynıdır. Eğer bir mutasyon söz konusu olmuşsa, eksik kromozom, eksik gen gelmesi söz konusu olmuşsa kesin diyemeyiz bu noktada bu bilgiye de. Dolayısıyla buradan kesinlikle doğru diyebileceğimiz yalnız iki A şıkkı olmuş olur. sekizinci soruda dihibrit çaprazlamada genotip oranı bir iki bir çıkmış. Normalde dokuz üç bir çıkıyordu iki heterozigot çaprazlaması örneğin düşünün. Burada bir, bir çok düşük bir oran çıkmış. Bunun sebebi demek ki bu genler aynı kromozom üzerinde, yani bağlı genler söz konusu ki çeşitlilik azalmış. Aynı kromozom üzerinde olduğundan dolayı genler dağıtılırken bir iki bir gibi daha düşük bir oran ortaya çıkmış olur. dokuzuncu soruda X kromozomu Y kromozomu homolog olmayan segmentine çekinik alel taşınan bir hastalığın çocuklarda bulunma yüzdesi verilmiş. Buna göre renk körlüğü gibi düşünebiliriz bunu. Erkek çocuklara baktığımızda erkek çocukların yarısında bu özelliğin görünüyor olması annelerinin taşıyıcı olduğunu gösterir. Yani annelerinde kesinlikle bu gen bulunmakta. Aynı şekilde babalarını düşündüğümüzde kız çocuklarının hiçbirinin hasta olmaması, annelerinden bu geni alma ihtimalleri olduğu halde babadan almadıklarını, yani babanın da sağlam olduğunu gösterir. Bu durumda babada bu genin bulunma ihtimali sıfır olmuş olur. Ee, anne de kesinlikle bu gen bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkındaki gibi olmuş olur. onuncu soruda sirke sineklerine kırmızı göz geni beyaz göz genine baskınmış, X kromozomunda taşınmaktaymış. X büyük B ile gösterdiğimizde kırmızı göz geni olmaktaymış. Şurada verilmiş. Küçük B ile gösterdiğimizde beyaz. Bizden istediği bu yapılan çaprazlamada öyle bir çaprazlama bulacağız ki e, oluşan e, dişilerin hepsi kırmızı gözlü olacak. Tüm dişiler. Erkeklerin de e, baktığımızda e, Hepsinin beyaz gözlü olmasını istiyorum. Bu açıdan en uygun çaprazlamanın D şıkkındaki çaprazlama olduğunu görürüz. Bakın babadan büyük B'yi alırsak kızlar anneden küçük B'yi alacağı için büyük B bulunduğundan dolayı bütün kızlar kırmızı olacak. Erkekler babadan Y'yi alıp anneden de e, beyaz gözü alacağı için bütün erkekler beyaz gözlü olmuş olacak. Bunu sağlayan sadece D şıkkındaki dağılım olmuş olur.